Öfke bir duygu mudur? Evet, öfke bir duygudur. Tıpkı üzüntü, mutluluk, sevinç ya da acı gibi. Hepsi birer duygu olarak hayatımızın bir parçasıdır. Ancak öfkenin nasıl bir duygu olduğunu, onu ne zaman ve ne şekilde ifade ettiğimize bağlıdır. Öfke kontrol edildiğinde ilişkilerimize, sağlığımıza ve hayat kalitemize zarar vermez. Peki öfkemizi sağlıklı bir şekilde nasıl yönetebiliriz? Öncelikle öfkelendiğimizde derin bir nefes almak ve tepki vermeden önce sakinleşmek çok önemlidir. Bir öfke anında gerçekten ne pahasına olursa olsun benim haklı çıkmam gerekiyor diye kendimize sormalıyız. Ayrıca öfkemizi ifade ederken yapıcı bir dil kullanmak hem bizi hem de karşımızdaki kişiyi rahatlatır. Aklımızın bir köşesinde bulunsun, öfke kontrol edilebilir bir duygudur ve doğru yönetildiğinde hayatımızı daha sağlıklı, huzurlu bir hale getirebilir. Kontrollü, öfkesiz bir hayat diliyorum. Videonun içeriğini yararlı bulduysanız beğenip paylaşırsanız memnun olurum.